Keşke başka bir şey isteseydim. Bu cümleyi hiç kullanır mısınız? Hadi şöyle hızlı bir düşünelim. Önce bir hikaye öğretelim. Zihninizden milisaniye bir havuçlu kek geçti. Hop, düşünceyi sen bile yakalayamadın. Ah keşke derken havuçlu kek geçti gitti. Alt komşun duydu. Senin için bir havuçlu kek yaptı. O da neden yaptığını bilmiyor. Ağzını, burnunu, yüzünü buruşturup keşke başka bir şey isteseydim dedin. İşte tehlike burada başlıyor. Neden keşke başka bir şey isteseydim ders insanlar? Neden? Merhaba canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Keşke başka bir şey isteseydim. Bu cümleyi hiç kullanır mısınız? Hadi şöyle hızlı bir düşünelim. Bu cümleyi kullandığınız zamanlar neler oldu anlatayım. Biraz daha derin düşünceye bırakacağım sizi yayından sonra. Önce bir hikaye öğretelim. İşten geldiniz. Çok yorgunsunuz. Şöyle bir ayağınızı uzattınız ama telefon elinizde vakit geçiriyorsunuz ama televizyon zaplıyorsunuz. Zihninizden milisaniye bir havuçlu kek geçti. Hop, düşünceyi sen bile yakalayamadın. Ah keşke derken havuçlu kek geçti gitti. Alt komşun duydu. Kalktı. Senin için bir havuçlu kek yaptı. O da neden yaptığını bilmiyor ama yaptı. Sonra dumanı üstünde mis gibi kokan havuçlu keki kapıyı çalıp sana uzattı. Ağzını, burnunu, yüzünü buruşturup keşke başka bir şey isteseydim dedin. İşte tehlike burada başlıyor. Neden keşke başka bir şey isteseydim ders insanlar? Neden? Çünkü insanlar dilek kapılarının belli aralıklarda açık olduğuna inanırlar ve sadece o an istedikleri şeylerin olacağına inanırlar. Yıldız kayması gibi. Bir dileğim var deyip yıldız kayması bekleyen zamanlar insanlar gibi. Dileklerin, niyetlerin açık kapıları yoktur. Onlar için kapılarımız her zaman açıktır.
Fakat kalpten kalbe hepimiz birbirimizi duyuyoruz. Düşün ki o çok yorgun anında içinden geçen havuçlu kek seslenişini bir komşun duydu, senin için bir emek sarf etti, sana da pişmiş hazır bir şekilde havuçlu keki getirdi. Ağzımızı yüzümüzü buruşturup hmm yapıp e, keşke başka bir şey isteseydim diyeceğimiz yere bir basit teşekkür ve şükür cümlesi koyduğumuzda bütün hikayemiz değişiyor. Keşke başka bir şey isteseydim cümlesini bir demir bilye gibi düşünün. Ve de bir mutfak lavabosu olduğunu düşünün. Her demir bilye gideri kapatır ve bir zaman sonra akış biter. Keşke başka bir şey isteseydim sözü niyetlerimizle, evrensel sistemle, hayatla aramıza giren bir mesafedir. Bunu söylediğimiz sürece ve gelene teşekkür etmediğimiz sürece kendi hayatımızı, niyetlerimizi gölgeliye dururuz. Evrensel sistem der ki, ıspanakla para arasında bir fark yok. Evrensel sistem için yoktur. Nesne nesnedir evrensel sistem için. Senin zihninden milisaniye geçen bir hikayeyi bir başkası duyup sana hazır getirdiğinde aslında evrensel sistem demek ister ki yalnız değilsin. Seni duyan ve senin için birçok şey yapacak insanlar var. Sen niyetlerini serbest bırak. Bak, insanlar sana destek oluyor. İnsanlar senin için bir şeyler yapıyor. Sen yalnız değilsin ve aslında bir birliğin, bir bağın, bütünlüğün parçasısın. Nesnenin ne önemi var diyor evrensel sistem. Bu örnekten yola çıkalım. Ha havuçlu kek, ha en iyi partner, ha en yüksek kazanç. Nesnenin önemi yok. Niyet ettiğimiz şey ile aramızdaki bağın önemi var. Çünkü burada hak yasası, sorumluluk yasası ve birbirimize olan bağlılığımız önemli. Hayatın içinde birçok niyetimiz var. Duyulur, yerine getirilir ve biz onlara teşekkür etmediğimiz için niyetlerin, isteklerin gücü gölgelene gölgelene azalır gider. Peki biz ne istiyoruz? Hepsinin canlı, güçlü, hayatımızda dinamik bir şekilde yer almasını. O zaman dinamizmi üretecek olan biziz. Gelene teşekkür edelim, gelene şükredelim, teşekkürle ve şükürle kabul edelim.
Bilelim ki bizi duyan insanlar var. İçimizdeki niyetleri duyup, talepleri duyup buna karşılık veren insanlar var. Bu arka planın güzelliğine gülümseyelim. Ayrıca havuçlu kek milisaniye zihnimden geçti ve bir saat sonra yeni pişmiş olarak kapımdaydı. Demek ki benim dilek kapılarım her zaman açık, her an yeni bir şey dileyebilirim deyip yeni niyetler ve dilekler için kendimize alan açalım. Niyetlerin, dileklerin vakti yoktur, saati yoktur. Kalbinizden, aklınızdan geçtiği an doğru zamandır. Ayrıca niyetlerin ve dileklerin doğru vakitte olmasına da niyet ederek evrensel sistemle aramızdaki birlikteliği kuvvetlendirebiliriz. Şükür ki birbirimizi duyuyoruz. Şükür ki birbirimizin ihtiyaçlarına cevap veriyoruz. Ve bununla kalpten kalbe, ruhtan ruha, akıldan akıla olan bağı güçlendiriyoruz. Her birimiz diğerlerinin niyetleri için kim bilir neler yapıyor. Ve bir başkaları da bizlerin niyetleri için harekete geçmeye hazır. O zaman niyet edelim, niyetimize gelen karşılığa teşekkür edip yolumuza devam edelim. Şifa olsun.